Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğunuz bu alan Konya'nın Ilgın ilçesi Bulcuk Köyü. 11,5 dönümlük bir alan. Uzun yıllar turizmde idarecilik yaptıktan sonra tarımla uğraşmak istedim. Tarımdan kastettiğim bu alana ceviz fidanları dikmeyi düşünüyorum. Tarih 6 Eylül 2020. Ağustos'un sonlarına doğru aldım bu araziyi. Arazide ayçiçeği vardı. Bugün ayçiçeği toplanmış. Arazi bu halde. Arazinin etrafında iki tane su kanalı var. Elektrik var. Yerleşim alanlarına yakın. Eşimle birlikte bir 30, 60 ya 90 santimlik bir çukur kazdık. Bu çukurda toprağın özelliklerine baktık. Tabii ki daha sonra düşünüyoruz toprak analizini. Şu aşamada arazinin temizlenmesi gerekiyor. Bununla ilgili gereken çalışmaları yapıyoruz. Arazinin her aşamasını çekip yayınlamayı düşünüyorum. Bir bayan olarak ceviz üretmenin benim için çok daha ideal olduğunu düşündüm. Bununla ilgili çok fazla video izledim. Çok fazla araştırma yaptım. Bu araziye yaklaşık 300 fidan dikmeyi düşünüyorum. Rakım 1100. Bununla ilgili gerekli araştırmalar da yapıldı. 1100 rakımda yeterli olabilecek, bu rakımda büyüyebilecek cevizleri tercih edeceğiz. Mart gibi düşünüyorum buraya ekmeyi. Ama Eylül ve Ekim gibi tarlanın sürüme işlemleri yapılacak. Daha sonra toprak analizlerini yaptıracağım. Şimdilik bu kadar.